Çelik Spor Kaptanı Bayram Çelik ve oyuncusu e, Halil Çelik'le beraberiz. Abi maç e, sizin için hani takım arası bir büyük büyük bir hani uyumsuzluk yaşadınız. İstediğiniz oyunu sergileyemediniz ama maçı gene de yenmeyi başardınız. Bayram abi, sen tek gol yetindin. Son dakikalarda bir gol attın. Senin kısa bir görüşünü alayım.
Ee, sizin de dediğiniz gibi maç içerisinde biraz uyumsuzluk yaşadık. üç haftadır bu böyle. Ee, bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Ama takım içerisinde onu aşacağımıza eminiz. Ee, bu maçta da e, son on beş dakika, son on dakika performansımızı, gerçek performansımızı ortaya koyduk. Kazanmayı başardık. Üst üste goller bulduk. Rakibimizi e, iyiydi. Tebrik ederim. Takım arkadaşlarımı da tebrik ederim. Biraz daha paslı oynamamız gerekiyor. Ee, biraz daha e, diri durmamız gerekiyor. Bazı eksikliklerimiz var. Onları da tamamlayıp playoff'lara en iyi şekilde hazırlanacağız.
Evet. E, Halil abi, sen de defansta yerine müdahalelerde bulundun. Maçın başında biraz maçlıktan hani düştün ama sonradan toparladın kendini. Elinden geleni yaptın. Senin kısa bir görüşünü alayım abi.
Ya bugün takım olarak aslında biz bütün maçlarda iyi oynuyoruz da nedense ikinci olduk. İlk yediyi garantilediğimiz için biraz ister istemez herkes bireysel oynamaya başladı. Herkes kendini göstermek istiyor açıkçası. Nasıl olsa yerimiz garanti diye. E bir de zor rakip buluyoruz. Devamlı yendiğimiz zaman birkaç maç bir avans verdik. E bundan sonra seri galibiyetlere geçeceğiz. En iyi şekilde playoff hazırlanacağız. E bizim zaten ikincilik, yani garanti ikincilik. Biz istemediğimiz sürece zaten bizi kimse yenemez. Bu bir bir daha iki. Bu konuda da iddialıyım yani. Teşekkür ederim. Güzel maçtı. Hani hiçbir tartışma şu bu olmadı. Zaten güzelliği de bu. İzleyenlere de güzel bir maç izlettik. Sizlere de teşekkür ederiz.
Başarılarınızı diliyorum abi.